Milyonlarca kişiyi ilgilendiren vergi ve harçlar yeniden değerleme oranı yüzde kırk üç virgül doksan üç oranında belirlendi. Yeni yılda en düşük motorlu taşıtlar vergisi dört yüz doksan dokuz liraya, en yüksek ise iki yüz otuz bin liraya çıktı. Motor hacmi bin üç yüzden düşük olan, değeri dört yüz elli beş bin üç yüz lirayı aşan ve bir üç yaş arasındaki bir aracın yıllık motorlu taşıtlar vergisi beş bin sekiz yüz üç lira oldu. bin üç yüz bin altı yüz arası motor hacmine sahip, değeri dört yüz elli beş bin lirayı aşan ve bir üç yaş arasındaki aracın yıllık motorlu taşıtlar vergisi on bin yüz on iki liraya çıktı. Pasaport ve ehliyet harçları da yeni yılda yüzde kırk üç doksan üç oranında arttı. Buna göre altı aylık pasaport iki bin üç yüz elli dokuz lira, bir yıllık pasaport üç bin dört yüz kırk dokuz lira, iki yıllık pasaport beş bin altı yüz otuz bir lira, üç yıllık pasaport sekiz bin lira, on yıllık pasaportta on bir bin iki yüz yetmiş dört lira oldu. A sınıfı ehliyet harcı bin sekiz yüz seksen üç liraya, B sınıfı ehliyet harcı da beş bin altı yüz yetmiş sekiz liraya yükseldi.